Selam aleyküm gençler ve kendini genç hissedenler. Videoma geldiğiniz için hoş geldiniz diyorum. Aşağıdan abone olmayı unutmayın. Video beni paylaşın, yorum yapın diyorum. Şu an hızlı bir şekilde vlogla baş başayız arkadaşlar. Şu an size kuşlarımı göstereceğim arkadaşlar. Kuşlarımı, bıldırcınlarımı, civcivlerimi falan filan onları göstereceğim size arkadaşlar. Uzun lafın kısası onları gösterdikten sonra video bitecek zaten. Öyle yani. Şunu söyleyeyim, değişiklikler oldu bayağı, çok güzel oldu. Ama kuzenimle çektiğim vlogdan önce, yani vlogdan önce değil de o vlogda kiler aynı, sadece eşlemeler değişti falan filan. Öyle yani. İyi seyirler, videoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bunlar kendi yavrularım bu şekilde. Parçalı erkek ve tepeli dişiden alınma yavrular. O şekilde yani. Burası da yetişkin koğuşu, dişi yetişkin koğuşu. Burada bir tane dişi yetişkinim var. Zebra ispinozu. Halk diliyle Hint bülbülü. Burası da erkek koğuşu. 3 tane erkeğim var. Parçalı olan gidecek dişisinin yanına. Söylerim diye düşünüyorum ama şu an gitmiyor. Bu da benim mavi kuşum, muhabbet kuşu. Mandallı <laughs> olduğu için açamadım. Kusura bakmayın, bu şekilde. Burada da tek bir tane Japon bıldırcınım var. Burada yeni aldığım bir çift muhabbet kuşum var arkadaşlar. Bir çift aldım yeni. Muhabbet kuşu aldım arkadaşlar. O şekilde yani. Burada da bir çift sevda takımım var. Öyle. Burada da bir takım zebra ispinozum var. Beyaz, düz beyaz. Burada CFV bir takımım var işte öyle. Burada da tek dişim var. Tepeli. Parçalıyı göstermiştim. Yakında onu bunun yanına açacağım. O şekilde yani. Burada da bir takım iri boy CFV takımım var. Öyle. Burada bir tane parçalı kara yanakla klasik dişim var. Bir takım öyle. Şimdi size diğer bıldırcınlarımı göstereceğim. Burada da Çin bıldırcınlarım var arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Böyle. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bir de civcivlerim var. Civcivlerimi de göstereyim. Bir maşallah demeyi esirgemeyin. Işıkları yansın, ısıtıcı lambaları yansın. Hemen açıyorum kamerayı. Evet arkadaşlar, civcivler de bu şekilde. Sulukları yemli 5 kilo damacanadan kendim yaptım. Suluklar hazır suluk. Bu şekilde civcivlerim var maşallah maşallah, tütü tütü. O şekilde yani. Hoşçakalın, mutlu kalın. Vlog böyleydi. Burası böyle. Burası 5 katlı zebra ispinozu. Burada bir çift sevda. Burada bir çift muhabbet. Burada erkek koğuşu, dişi koğuşu, tek muhabbet kuşu, bir tane bıldırcınım. Bunlar da yavrular. Öyle yani. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın, mutlu kalın.